Çok bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çok önemsemiş, biraz hazırlıklı gelmiş. Ailesinin desteğinin arkasında olması bence sizin için bir şans. Bir oturup çay içmenizi tavsiye ederim.
Evet, aslında Kerem birçok damat adayı için kötü bir örnek. Yani beylerin takım elbiselerini, kravatlarını takmalı, daha temiz ve titiz olmalı. Tam bir kız isteme, değil mi? Şekline ve şemaline girmeli.
Evet. Evet.
Alkışlarla açıyoruz paravanı.
Teşekkür ederim.
Gel, gel, gel.